Bir yandan Öcalan ismi meclisteydi, bir yandan başörtülü isimler meclisteydi. Deniz Baykal geçici başkandı o sırada. Bunların hepsini konuşacağız. Ankara'da Millet Gazetesi Yazı İşleri Koordinatörü Mutlu Çölgeçen bizi bekliyor. Neden Ankara'da bekliyor bu kez? Çünkü bütün gün meclisteydi dün. Tüm detayları, ayrıntıları, kulis bilgilerini ondan alacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Evren Hanım, kolay gelsin.
Teşekkürler. Önce belli başlıklara geçmeden önce sizde bulunan kulis bilgilerinden başlayalım. Neler dikkatinizi çekti dün mecliste? Hava nasıldı? Çok herkesin belki beklediği bir meclis vardı dün. Her kesimden insanın olduğu. Bu durum meclisin yüzlerine nasıl yansıdı?
Şimdi Meclis Genel Kurulu'nda olan ayrıntıyı zaten siz bülteninizde verdiniz. Sayın Baykal'ın geçici genel başkan gafından tutun da diğer suların devrilmesine kadar, bardağın devrilmesine kadar. Ama bir de kameralara yansımayan, görünmeyen kulislerde bizim şahit olduğumuz ayrıntılar vardı. Dün Millet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Değer Özergin arkadaşımızla birlikte bütün gün 9 saat sürdü yaklaşık meclisteki maraton. Yemin maratonu. Bazıları tarafından tabii ki eleştiriliyor bu kadar uzun sürmesi. Kısa bir metin olabilirdi veya toplu bir yemin olabilirdi ama toplu yemin olsa herhalde bu kadar renkli ayrıntılar ortaya çıkmazdı. Belki metinde bir sorun var. Metin çok uzun ve ayrıntılı bir metin. Ama genel kuruldaki ayrıntıları bir tarafa bırakıyorum. Ben kulislerdeki ayrıntılara gitmek istiyorum.
Evet.
Çünkü şu an itibariyle meclis başkanlığında adaylık süreci başladı, maraton başladı. Bu basit bir süreç değil. Aynı zamanda meclis başkanını seçecek. Meclis başkanının seçimi de önümüzdeki süreçte koalisyon hükümetleri ihtimallerini de ortaya çıkaracak. Bu önemli bir ayrıntı. Ben önce kulislerden bahsetmek istiyorum. Meclis başkanlığı adaylarını ve diğer ayrıntıları sonra geçelim isterseniz. Kulislerde şu hava hakim, AK Partilerde belirli bir şaşkınlık var. İlk defa AK Parti 2002 seçimlerinden bu yana tek başına iktidar olamadı ve milletvekillerindeki bu iktidar olamadık tek başına. Bundan sonra ne olacak? Hangi hükümetle, hangi partiyle koalisyon yapacağız? Acaba koalisyon yapabilecek miyiz? Böyle bir tedirginlik vardı, şaşkınlık vardı. Gerçi sayıları oldukça fazla, tek başına en büyük parti konumundalar şu anda. Tek başına iktidar olamasa da. Bu şaşkınlık sadece bir yeni seçilen vekillerde yoktu. İkinci dönem olan, üçüncü dönem olan vekillerde de vardı. Hatta bazı bakanlarda bile vardı. Burada isimlerini çok açık etmek istemiyorum ama onlarda da çok ciddi bir tedirginlik ve şaşkınlık var. Bundan sonra ne olacak şeklinde. MHP ve CHP kulislerinde ise şöyle bir ayrıntı var. Onlar şu anda hükümetin potansiyel ortağı konumdalar. Yani AKP, CHP olabilir, AKP, MHP olabilir veya muhalefetin kendi içinde bir koalisyon hükümeti olabilir. Onlarda da kafa karışıklığı var.
MHP'de bugüne kadar AKP ile MHP'nin anlaştığı şeklinde bir takım iddialar vardı. MHP tarafından bunlar kısmen yalanlanmaya başladı. Biz bakanlık pazarlığı yapmadık, görüşme yapmadık. Şu anda olduğumuz konumdayız. Olduğumuz konumdayız dediği nokta, hatırlarsanız 7 Haziran seçimleri sonrası Devlet Bahçeli bir açıklama yapmıştı. O gece bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Biz koalisyon ortakları, koalisyon seçeneklerinin içinde yokuz. MHP böyle bir işin içinde olmayacak. Azınlık hükümetine destek vermeyeceğiz. Bizim için en tercih edilen şey erken seçimdir. Ve bizim haricimizdeki partiler koalisyon olsun demişti. Dünkü kulislerdeki edindiğimiz izlenim MHP'nin de kısmen o noktada durduğunu gösteriyor. Farklı iddialar var tabii ki. Bunları yine bir kenara ben artı olarak bırakıyorum. CHP'de aslında benim çözmeye çalıştığım partilerden bir tanesi CHP. Hatırlarsanız 7 Haziran seçimleri öncesi Sayın Kılıçdaroğlu özellikle hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik hem de AKP'ye yönelik ve Sayın Başbakan Davutoğlu'na yönelik sert söylemlerde bulunmuştu. Gerçi seçimlerin tabiatında bu var. Seçimlerin tabiatında liderler birbirini çok sert bir şekilde eleştirir. Türkiye'de bu biraz daha farklı oluyor Avrupa'ya göre veya diğer ülkelere göre. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Sayın Deniz Baykal'ın görüşmesi, geçici başkan olarak meclisi yönetmesi ve bugün de meclis başkanlığına aday olması akıllara şöyle bir soru getirdi. Acaba bu AKP ile CHP arasında oluşacak bir koalisyonun ayak sesleri mi şeklinde? İnanın Ankara'da hem mecliste hem bakanlıklarda nerede olursanız olun bu sorunun cevabı merak ediliyor. Bunu tabii önümüzdeki süreçte göreceğiz. Çünkü meclis başkanlığı için daha adaylık süreci var. Başka adaylar çıkabilir. Çünkü partiler aday gösteremiyor iç tüzük gereği. Milletvekillerin kendileri aday olabiliyorlar. Gerçi parti meclisleri olsun, MKYK'lar olsun bu konuda desteklerini ifade edebiliyorlar. O konuda bir sorun yok. Ama asıl ayrıntı şurada olacak. Birinci turda bütün partiler genelde öyledir, gelenek öyledir. Kendi adaylarına oy verirler. Diğer turlarda en fazla oyu alan isim, iki isim yarışır. Burada sayısal çoğunluğa baktığımız zaman AKP'nin adayının ve CHP'nin adayının, yani Sayın Deniz Baykal'ın, AKP'den henüz bir aday çıkmadı bildiğim kadarıyla şu saate kadar, eğer son dakika bir gelişme olmadıysa, iki partinin adayları öne çıkacak.
Hayır, olmadı.
Burada MHP ve CHP'nin ne yapacağı çok önemli. Özür dilerim. MHP ve HDP'nin ne yapacağı çok önemli. Acaba Deniz Baykal'a mı oy verecekler yoksa AKP'li bir adaya mı oy verecekler? Onu önümüzdeki süreçte biz daha net bir şekilde göreceğiz.
Şimdi Mutlu Çölgeçen, şöyle bir durum söz konusu, biliyorsunuz Ekmeleddin İhsanoğlu MHP'den aday oldu. Gitti, resmi olarak başvurusunu yaptı. Ve şimdi şöyle bir görüntü var. Deniz Baykal CHP'nin adayı, Ekmelettin İhsanoğlu MHP'nin adayı. Fakat ayrıntı şu ki MHP Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP ve MHP'nin ortak Cumhurbaşkanı adayıydı. Ona rağmen Deniz Baykal şu anda CHP'nin adayı.
Evet.
Bu ayrışmayı nasıl okumak lazım? Koalisyon çalışmalarıyla ilgisi yok diye bizzat Kılıçdaroğlu açıklama yaptı Baykal'ın adaylığına ilişkin. Ama acaba ortak bir Cumhurbaşkanı adayı çıkartan iki partinin meclis başkanlığı adaylığında farklı adaylar çıkarmasını neye yormamız gerekiyor o zaman?
Aslında şöyle bir şey, siz de söylediniz, Sayın Ekmelettin İhsanoğlu, MHP'nin ve CHP'nin ortak adayı, bizim tabirimizde de çatı adayı olarak ortaya çıktı.
Evet.
Ve MHP'nin bir teklifiydi Sayın İhsanoğlu, CHP bu teklifi kabul etmişti. Burada normal işlemesi gereken süreç iki partinin yine bizim adayımız Sayın İhsanoğlu'dur. Biz Cumhurbaşkanı seçtiremedik ama Meclis Başkanı seçtirmek istiyoruz. HDP'yi de ikna edip bunu yapabilirler. Çünkü sayısal çoğunluk buna yetiyor. Ama gelinen noktada bakıyoruz ki bir Deniz Baykal faktörü var. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun çok iyimser bir açıklama yaptığını düşünüyorum. Sayın Baykal'ın ortaya çıkması ve Sayın İhsanoğlu seçeneğini göz ardı etmesi CHP'nin bu adaylıkların tamamıyla koalisyonla birlikte değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun haricinde düşünmek biraz saflık olur diye düşünüyorum açıkçası.
Peki ne beklememiz gerekiyor bu şartlar altında? O zaman günlerdir bir şekilde dillendiriliyor. CHP, AKP koalisyonu dışarıdan HDP mi olması gerekiyor? Tam rakamlar ne durumda olur? Şu an çıkartamadım ama ya da sadece AKP, CHP koalisyonu mu beklememiz gerekiyor? Bu yönüyle de.
Şimdi AKP-CHP koalisyonu sayısal olarak 390'a yakın vekil yapıyor. Dolayısıyla anayasayı değiştirme çoğunluğuna da sahip bulunuyor.
Hı hı.
Ama şöyle bir burada bir sıkıntı var. Deniz Baykal meclis başkanı seçilebilir, AKP ile CHP koalisyon oluşturabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Yani iki parti sonunda parlamentonun en güçlü iki partisi, sayısal çoğunluğu en güçlü partisi ve koalisyon yelpazesi olarak da en geniş bir koalisyon seçeneği olur ama CHP'nin liderinin Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçim meydanlarında vermiş olduğu vaatler var veya sözler var. Mesela asgari ücret 1500 lira olacak mı? Mesela 17-25 Aralık dosyası açılacak mı? 4 bakan Yüce Divan'a gidecek mi?
Hı hı.
Diğer işte internet yasası, iç güvenlik yasası ve MİT kanunu değişecek mi? Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu ve CHP seçim meydanlarında kendilerini bağlayan açıklamalarda bulundular. Yani bir AKP ile koalisyon adına bunların göz ardı edilebileceğini düşünmüyorum. Koalisyon sayısı olarak kolay bir seçenek.
Çok rahat kurabilirler ama ilkeler açısından da bir takım sıkıntılar doğurabilir diye düşünüyorum.
O zaman ama ben de şunu sormak isterim. Sabahtan beri bu tip neden CHP, AKP ile daha kesin olan bir şey yok ortada ama koalisyon yapıyor ki şeklinde değerlendirmeler var. Sizin sorularınızın, şüphelerinizin üzerinden hareketle. Aynı şey, aynı tip vaatler sonuçta MHP için de geçerliydi. Baktığımız zaman HDP için de geçerliydi.
Aynen.
Ama o neden yapıyor, bakalım şunları yaptırabilecek mi? Bu neden yapıyor, bakalım bunları yaptırabilecek mi ki bunları yaptırabilecek mi kısmı elbette çok önemli. Eğer herkes, her partinin AKP ile bir koalisyon yapmasından şüpheyle bahsediyorsa ve MHP de HDP'yi kesinlikle reddediyorsa en başından beri, o zaman herkes erken seçim mi istiyor? Çünkü bir yolu yok bunun.
Hayır, şöyle bir yol yok. Bu sıkıntı olduğunu kabul ediyorum ben. Yani AKP ile koalisyon yapmak isteyen bütün partilerin karşısına bu sıkıntı çıkacak.
Hı hı.
Eğer CHP böyle bir koalisyon yaparsa MHP ve HDP diyecek ki sen söz vermiştin, biz önerge veriyoruz. Yüce Divan önergesi gelebilir 4 bakanla ilgili veya diğer kanunların değiştirilmesi konusunda önergeler gelebilir.
Tabii.
Yani o zaman CHP'ye şunu derler. O zaman gelin 7 Haziran seçimleri öncesi verdiğin sözleri tutun. MHP böyle bir şey yapsa CHP, HDP bu şekilde diyecek.
Tabii.
Dolayısıyla AKP ile koalisyona gidecek olan partinin bu konuda net bir takım tavırlar ortaya koyması gerekiyor. Yani AKP tarafından şu denebilir belki, bilmiyorum. Yani sadece fikir yürütüyorum. Biz sadece 4 bakanı vereceğiz, Yüce Divan'a gitsinler ama bu soruşturma fazla ileri gitmesin. Yani 17 Aralık soruşturulsun, 25 Aralık soruşturulmasın şeklinde bir pazarlık olabilir mi bilmiyorum. İç güvenlik yasasında, internet yasasında, MİT kanununda en büyük eleştiri alan kanunlardı bunlar.
Hı hı. Evet.
AKP bazı konularda geri adım atabilir mi bilmiyorum. Yani bunları belki koalisyon görüşmeleri başladığında biz daha net bir şekilde görebileceğiz.
Peki acaba sizce koalisyon görüşmeleri çizilen çerçevede Cumhurbaşkanı Erdoğan üzerinden mi yapılacak yoksa Davutoğlu üzerinden, Başbakan Davutoğlu üzerinden mi yapılacak?
Şimdi şöyle, Cumhurbaşkanı Erdoğan 7 Haziran seçimleri sonrasında ki daha önceki yayınlarımızda da söylemiştik, bir takım açıklamalarda bulunmuştu.
Yani gizliden, kulisten tabii ki.
Ama son dönemdeki açıklamalarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan bu işte belirleyici olduğunu gösterdi.
Evet.
Bakın ben aslında buradan başka bir konuya geçmek istiyorum. İranlı iş adamına Rıza Sarraf'a bir ödül verildi.
Evet.
Bunun ben zamanlaması manidar bir olay olarak görüyorum. Çünkü yani tam koalisyon görüşmeleri var. 4 bakan, 3 bakanın istifasına neden olan bir kişi. Hakkında iddialar var. Bir takım suçlamalar var. AKP içinde dahi kabullenilemeyen, hazmedilemeyen bir isim Rıza Sarraf. Siz meclis başkanlığı seçimlerinin az bir öncesinde, koalisyon görüşmelerinin az bir öncesinde Kameralar önünde Rıza Sarraf'a siz ödül verdiriyorsunuz. Bir başbakan yardımcısı ve bir ekonomi bakanı tarafından. Ki Numan Kurtulmuş Rıza Sarraf'a verilen ödül konusunun içine sinmediğini, bundan pişmanlık duyduğunu tabiri caizse deklare etti.
Evet.
Nihat Zeybekçi ise yani sonunda benim yapmam gereken buydu ve yaptığım şeklinde ifade etti. Yani ben şöyle algılıyorum, belki yanlış da algılıyor olabilirim ama sanki birileri, burada birileri dediğim belki de Cumhurbaşkanı Erdoğan da dahil buna, Rıza Sarraf'a ödül verilmesiyle bir tavır beliriyor. Yani Rıza Sarraf üzerinden 4 bakanla ilgili bir tavır belirleme var. Biz düşündüğümüz noktadayız, aynı noktadayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan açısından söylüyorum. Aynı noktadayız diyebiliyor. Ama bu konuda açıkça beyanda bulunmayan kişi Davutoğlu. Davutoğlu şu anda burada kapalı kutu gibi gözüküyor. Belki bu kutu koalisyon görüşmeleri başladığında, liderlerle görüşmeler başladığında açılabilir. Açıkçası ben Davutoğlu'nun bu konuda neler söyleyeceği konusunda çok ciddi beklentim var, merakım var.
Evet, liderler herhalde tek başlarına çok fazla ayrıntı vermiyorlar yaşadıklarıyla beraber. Örneğin MHP'nin de içinde bir MHP'linin Cumhurbaşkanı ile görüştüğü yönünde bir iddia var.
Evet.
Bahçeli'nin buna ilişkin kaygısı var vesaire. Bir şeyler dönüyor ama liderler ve dışında dönenler diye bir şeyler de dönüyor diyebilir miyiz?
Evet. Açıkçası yani bu şöyle bir şey. Ben bir açıklamadan buraya geleyim isterseniz.
Hı hı.
Başbakan Davutoğlu şöyle bir açıklama yaptı. Yani 1980 öncesi Güneş Motel, yani milletvekili transferini de hatırlatarak dedi ki biz bu tür şeylerin içinde olmayacağız, siyasi ahlak dışı işlerin içinde olmayacağız diye bir açıklama yaptı.
Evet.
Bu şöyle yorumlandı. AKP içinde biraz da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dayandırılarak acaba CHP'den MHP'den bir milletvekili transferi olacak da AKP azınlık hükümeti veya AKP hükümeti mi kurulacak? Böyle bir takım iddialar ortaya atıldı. Davutoğlu bunun önüne geçmek için mi böyle söyledi? Bir takım iddialar atıldı. Hatırlarsanız bugün de eğer sabah saatlerinde, öğle saatlerinde CHP'li bir milletvekili, ben notlarımdan bulmaya çalışacağım şimdi. Devrim Kök bir kanun teklifi verdi. Bu dönemin, yeni dönemin ilk kanun teklifi. Bu teklife göre partisini değiştiren milletvekilinin vekilliği düşer şeklinde, düşsün şeklinde. Bu önemli bir adım.
Evet.
Belki de bu koalisyon görüşmeleri öncesinde partilerin milletvekilleri transferi niyetlerinin önünü kapamaya yönelik bir adım bu. Bu çok önemli bir adım. Bu biraz da AKP'nin önünü kapamaya yönelik bir adım, tıkamaya yönelik bir adım.
Evet.
Gerçi Davutoğlu bunun içinde olmayacağını söyledi ama Cumhurbaşkanı'nın elinin olduğu bir koalisyon görüşmesi sürecinde her türlü ihtimal demek ki CHP tarafından, MHP tarafından, başka partiler tarafından değerlendiriliyor. Böyle bir adım atıldı.
Şimdi ama görünen o ki MHP, CHP, HDP koalisyonu tamamen rafa kalkmış durumda, değil mi?
HDP öyle gözüküyor çünkü Sayın Bahçeli'nin bu konuda çok sert açıklamaları var.
Evet.
Ne içeriden ne dışarıdan biz HDP ile bir araya gelemeyiz şeklinde. Ama daha önceki yayınlarda da söyledik Evren Hanım. Yani siyaset o kadar değişkendir ki şu anda bir takım ayrıntıları konuşuyoruz, kulisleri konuşuyoruz. Yarın sabah çok farklı şeyler olabilir, farklı noktalar gelişebilir. Bugün Deniz Baykal'ın sanki meclis başkanlığı bir adım daha yakınmış gibi gözüküyoruz. Ama yarın bakarsınız Ekmeleddin İhsanoğlu seçilir. Ya ne bileyim HDP'den bir dengir Mehmet Fırat sürpriz yapar, seçilir.
Evet.
Çünkü daha önce bunun biz Hikmet Çetin örneğini, Ömer İzgi örneklerini MHP'de gördük ve CHP'de gördük. Onun için bugünden yarına çok farklı şeyler değişebilir. Ama benim Ankara'daki dün meclis kulislerinde edindiğim izlenimler sanki AKP ile CHP koalisyonu AKP MHP'ye göre biraz bir adım, bir adım öne geçti gibi geliyor bana.
HDP seçimde olduğu gibi ne olursa olsun sonuçta ilk kez de mecliste HDP ismiyle bulunan milletvekilleriyle farklı bir noktaya geldi. Yine kilit partilerden gibi görünüyor, emanet oylara sahip olsa da. Bu yaşananlara nasıl bakıyor, nasıl değerlendiriyorsunuz? Örneğin HDP'nin işine CHP ile AKP koalisyonu mu gelir sizce?
Zaten dün daha önceki açıklamalarda Sayın Demirtaş şunu söyledi. Biz kesinlikle koalisyon içinde olmayacağız ama bir takım seçeneklere de destek verebiliriz. Bizim istediğimiz AKP-CHP koalisyonu şeklinde söylemişti Demirtaş.
Hı hı.
Burada şu düşünülebilir. HDP'ye oyların bir kısmı AKP'den kaydı, bir kısmı CHP'den kaydı. Yani MHP'den siz HDP'ye oy kaydığını bizim düşünmemiz mümkün değil. Sayın Demirtaş şunu düşünüyor olabilir. AKP ile CHP birlikte koalisyon kursun. Koalisyonda nasıl olsa bir şekilde bir takım az evvel bahsettiğimiz kanunlar, Yüce Divan oylaması, diğer unsurlar, bir takım çözüm süreci dahil buna bir takım sıkıntılar yaşayacaktır.
Evet.
Bunlar iktidarda yıpranırlar. Dolayısıyla bana gelen oylar, emanet oylar artabilir. Benim oyum %13'ten %15-16'lara çıkabilir diye düşünebilirler. Ben HDP kısmını söylemedim. Dün kulislerdeki izlenimlerimden. HDP'leri çok rahat gördüm. Hem sayısı olarak bir 80 milletvekiline ulaştılar hem de nasıl olsa biz koalisyonun içinde olmayacağız. Koalisyonun içinde olmayan bir HDP güçlenerek çıkacaktır. Beklentisi var HDP'lilerde. Bunu da çok açık bir şekilde ifade ediyorlar.
Yani aslında bir yandan sorumluluk içinde olmadıkları için bir rahatlık söz konusu. Çünkü onlar ancak şu anda kenarda durup izleyen grubu oluyor, değil mi?
Biraz öyle aynen. Yani MHP'ye göre veya CHP AKP'ye göre ve MHP'ye göre biraz daha öyle. Ama sanki bu son segmentte MHP'nin de biraz izlemeye kendisini bıraktığı gibi bir algı var. Çünkü şöyle bir kulis ben sizle paylaşayım. İlk defa yine bu yayında paylaşacağım. Bir takım özellikle hükümete yakın medyada AKP ile MHP koalisyonun bittiği, tamamlandı. Hatta biz de bir takım kulis bilgilerle biz de vermiştik bunu.
Evet.
Görüşmelerin olduğunu biliyoruz. Ama özellikle hükümete yakın medyada bu iş bitti şeklinde bir takım haberler çıktı.
Sayın Bahçeli bu konuda Celal Adan'ı çağırıyor ve diyor ki kesinlikle bu tür haberlerin ben medyada yer almasını istemiyorum. Bunlar doğru değil. Bunların önüne geçmek için siz elinizden geleni yapın. Bunlar hükümete yakın medyanın bizi AKP ile koalisyona mecbur kılmak için yaptığı yayınlardır şeklindeki bir serzenişi var. Bunu da bir kulis bilgisi olarak burada paylaşayım.
Peki biraz meclisin içine bakalım. En renkli meclislerden biri. Az önce sizi sunumlarken de söyledim. İşte Öcalan ismi mecliste örneğin, birkaç başörtülü isim mecliste.
Evet.
Hiçbir arada olacağını, yan yana duracağını mecliste tahmin etmediğimiz insanlar bu kez mecliste. 353 tane de yeni aday var. Kadınların sayısı artmış durumda. Bir şıklık yarışı da izlendi. Peki birbirlerine hitap, birbirlerine bakış, yaklaşım, dünkü Baykal'ın geçici başkanlığı altında nasıl bir meclis gördünüz bu renklilik içerisinde? Onu da alalım, ondan sonra uğurlayalım sizi.
Genel kuruldaki havayı zaten hep beraber izledik. Öcalan Başkanlık Divanı'ndaydı. Hemen Sayın Baykal'ın sağ tarafındaydı. Merve Kavakçı'nın kardeşi ablasının başörtüsüyle yemin etti. Bunlar bir takım simgelerdir.
Evet.
CHP'liler bazıları işte sol yumruklarını kaldırarak yemin ettiler. Şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye için çok renkli bir meclis. Genel taban açısından da çok geniş bir meclis. Bir bakıma Türkiye'nin renklerini barındıran bir meclis oldu. Olması gereken oldu belki. Çünkü hatırlarsanız tarihlerden de hatırlıyoruz. Birinci Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Birinci Meclis Kurtuluş Savaşı'nda aynen bu şekilde renkli bir meclisti. O meclis savaşı yönetti. Türkiye'yi belli bir badireden atlattı, badireden çıkardı. Bu meclisin de Türkiye'nin sıkıntılarını, sorunlarını ben çözebileceğini düşünüyorum. Kulislerde şunu gördüm. İnanın MHP'liler, HDP'liler arasında bile çok ciddi bir nezaket var. Çok ciddi bir üslubu koruma hassasiyeti var. MHP'liler keza öyle, AKP'liler keza öyle. Tokalaşıyorlar, yeni vekiller tanışıyor, eski vekiller siyaseti ve seçimleri yorumlamaya çalışıyorlar. Birbirlerine karşı başarı dilekleri var. Yani ben meclisin kulislerinden dört parti arasında, her ne kadar koalisyon biraz sıkıntılı bir süreçte devam edecek olsa da milletvekilleri arasında bu sıkıntıyı görmedim. Dahası birbirlerine karşı çok olumlu yaklaşımları gördüm.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu nezaketin, bu üslubun umuyoruz ki yeni yasama yılında da devam etmesi dileğimiz. Yapılacak koalisyonda zaten memleketimiz için hayırlı olması en büyük dileğimiz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katkınız için Sayın Mutlu Çölgeçen.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.